Do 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 da da bum do da da dee dee da da bum dum bum.
Bu konu çok hassas ve benim önem verdiğim bir konu. O yüzden sormuş olmana çok sevindim açıkçası.
Hı.
Son birkaç yıla kadar aslında son derece mesafeliydim bu koçluk kavramına ve koçlara.
Hı.
Çok az sayıda koçu tenzih ederek ben aslında birçok kişinin bu alanda eğitimini almadıkları bazı şeylere kalkıştıklarını gördüğümden ötürü çok üzülüyorum.
Hı. Hı.
Ciddi anlamda eğer ki psikologlarla birlikte çalışıyorlarsa ya da psikiyatristlerle birlikte çalışıyorlarsa ciddi anlamda güzel yol kat edebilirler.
Hı hı.
Ben kendi kliniğimde bir ebeveyn koçuyla ilkizle birlikte çalışıyorum. Gün geliyor ondan destek alıyorum ailelere, anne babalara ya da çocuklara oyun terapisiyle ilgili.
Hı. Hı hı.
Ama ben tek başına baştan sona bir koçun bu tarz bir danışmanlık yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü aynı şekilde ben bir psikoloğun da sadece 4 yıl eğitim bir psikoloğun da bu şekilde bir yardım yapabileceğini düşünmüyorum.
Hı.
Mutlaka alanda uzmanlaşmak gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, koçluk eğitimleri de aslında veren tanıdığım insan var ya da koçluk yapan da. Yani bir yaşam koçu, bir panik atağı olan veyahut da depresyonu olan bir kişiyle çalışıyor. Bu çok büyük risklere gebe olan bir durum.
Hı.
Ama birçoğu psikopatoloji bilmedikleri için aslında ne gibi yaralar açabileceklerinin farkında olmadan çalışıyorlar. Bazıları çok işe yarıyor.
Hı.
Bazıları da işe yaramadığını göremiyorlar. Çünkü dediğim gibi patolojik bir sorun söz konusu oluyor. Psikiyatrist, psikolog, klinik psikolog, gelişim psikoloğu, pedagog, yaşam koçu ya da ebeveyn koçu, tüm hepimiz aslında birbirimize kontrol ve destekleyerek çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama ben çok ciddi sorunlarla karşılaştım bugüne kadar.
Hı.
Yani çok ağır depresyona giren kişilerle karşılaştım.
Peki onların defans noktasını da sana söyleyeyim. Onlar diyorlar ki psikoloğun kötüsü yok mu?
Hı hı. Tabii ki var. Mutlaka var. Ama şöyle söyleyeyim, psikoloğun iyisi yok ama. Psikoloğun iyisi yoktur ama kötüsü vardır. Terapistin iyisi yoktur çünkü. Şimdi bu tabii şöyle bir bu defans mekanizmasını ben aslında biraz primitif buluyorum. Çünkü her meslekte, yani biraz böyle basit buluyorum.
Ne buluyorsun?
Çünkü her meslekte doktorun da kötüsü var ona bakarsan, ama o zaman doktora gitmeyelim, onun yerine şu köşedeki kırık çıkıkçıya mı gidelim yani?
Hı.
Kötü bir ortopedist vardır mutlaka, değil mi?
Evet. Evet.
Karşılaştık. Kötü bir çocuk doktoruyla da karşılaşmışızdır mutlaka. Ama ne yapalım, çocuğumuz hastalandığı zaman Çocuk patolojisini bilen bir doktor yerine karşıdaki herhangi bir bilmem ne ablaya mı gidelim yani?
Evet.
Veyahut da işte yıllardır hasta bakıyorum veyahut da 6 ay gittim şurada şundan eğitim aldım diyen bir kişiye mi gidelim?
Hmm.
Yani bu çok yanlış bir bakış açısı açıkçası.
Evet.
O zaman şöyle bir şey oluyor. Yani yıllarca eğitimini gördüğümüz şeyler böyle itiliyor bir tarafa.
Hı hı.
Bu özellikle savunmayı yapan kişilerden bence uzak durmak gerekiyor. Yani burada mutlaka bir basamak olmak gerekiyor. Tek başına ben her şeyi yaparım bence çok yanlış bir bakış açısı.
Hı.
O yüzden bunu hiç tasvip etmiyorum. Ben şimdi bana gelen danışanlarıma şey desem, ya bak sen böyle yapma, şöyle yaparsan bu çocuğu kesinlikle elinde tutarsın desem, bak nasıl patlama olur, herkes Yasemin'e koşar, tamam mı? Ama ben öyle bir şey diyemem ki, ben bir terapistim.
Ha. Kehanet.
Kendi kendine düşünmesini sağlamak zorundayım. Kendi doğrularını, kendi yanlışlarını bulmasını sağlamak zorundayım.
Ha. Evet.
Hani tabii bu düsturla çalışmıyorsan eğer herkes sana koşar.
Evet.
Çünkü insanlarımız bunları duymaya çok ihtiyaç duyuyorlar. Neden bilmiyorum ama.
Evet, evet.
Koçluk teknik olarak aslında Sokrat'a kadar uzanıyor.
Allah Allah.
Sokrat'ın yaptığı koçluk tekniği. Tabii tabii.
Oo.
Yani sorular sorarak karşıdakine kendi içinde olanı buldurmak Sokrat'ın yaptığı bir şey zaten.
Hı hı.
Bir sürü tarihte lidere danışmanlık, mentorluk falan gibi isimleri altında yapılan şeylerde en iyi sonuçları gene hani koçluk teknikleriyle alınmış. Ha, adı ne zaman kondu diyorsan
Hmm. Evet, yani koç ve danışman sonuçta bir yerde sanki ayrılıyor.
aslına bakarsan danışman da koçluk tekniklerini bilmek zorunda.
Hı.
Çünkü bir fikri veya yeni bir yani eyleme geçmek için insanın bir fikri satın alması lazım. Örneğin ben sana bir evi satın almanı konusunda danışmanlık verebilirim.
Hı hı.
Yatırım danışmanlığı yapabilirim. Ama sen bana %100 güvenmiyorsan sana bu fikri satmam gerekir.
Hı hı.
Ama insanlar sadece kendi fikirlerine, koçluğun çıkış noktası aslında bilişsel terapidir, pozitif terapidir. Bu akımlardan etkilenmiştir aslında.
Ha, pozitif terapi deyince şimdi ben biraz daha anlamaya başladım.
Evet. Burada çok keskin sınırlardan bahsetmek gerçekten çok zor.
Hı.
Koçluk ekollerine baktığımız zaman bile bunu görebiliriz. Türkiye'de işte ICF akredite denilen ya da olan veya olmayan koçluklara baktığımız zaman bir tanesi mesela Adler koçluğu.
Hı hı.
Gestalt var. Perls'ün daha çok duygu temelli bir yaklaşımdır bu. NLP'de de tekniklerini kullanırız biz onun.
Hı.
Bir yandan şeye bakıyorsunuz, Erickson Coaching diye bir şey var. Gene okul var.
Hı hı.
Ona da baktığınızda Milton Erickson'a dayanıyor. O Milton Erickson da tıbbi hipnozun yaratıcısı, babası.
Evet.
Şimdi baktığınızda bütün her şey, bütün sistem isimleriyle psikolojiye dayanıp da psikolojiden böyle bıçak gibi kesip atmanız tabii ki çok mümkün olmuyor.
Hı.
O yüzden çok Amerikalı diyorum.
Benim komik koçluk deneyimlerim oldu. Öyle deneyimlerdi ki bunlar bazen grup çalışmalarıydı. Mesela grup içinde bir kişi üzerinde çalışılıyordu. O kişi hüngür hüngür ağlıyordu. Çok üzülüyordu. Çok şey böyle duygulanıyordu. Sonra seanstan çıkıyorduk ve soruyorlardı hani gerçekten daha mı iyi hissediyorsun diye yanındakiler <laughs> öğrenmeye çalışıyorlar. Yani işe yaradı mı?
Hı hı.
Ve ben o sırada o kişinin gözlerinin içine baktım.
Evet.
Ve büyük bir aslında tereddüt gördüm. Yani yaramıştır tabii ki dedi.
Hı.
Fakat <laughs> ben orada şeyi gördüm.
Öyle bir şey olmaz yani. Öyle bir şey.
Yani çok espritüel bir şekilde hani 200 kağıdı bastık. O 200 kağıt havaya uçmamıştır umarım.
Aynen. Yarasa iyi olur yani.
<laughs>
Maalesef koçluk da şarlatanı, NLP'nin de öyle, şarlatanı çok bol bir meslek.
Hmm.
Yalnız burada beceriksizine baktığınız zaman psikologların da ya da psikiyatrların da sayısı bunda az değil ki.
Hı hı.
Psikologların Amerika'da ya da mesleklerin diyeyim
Hı hı.
suyun başında durduğu yerler vardır. Zaten bir şeyin de şu anda mesela şeyin de koçluğun da meslek olarak tanımlanması için, tanınması için çalışmalar sürüyor.
Hı hı.
Koçluk meslek olarak bildiğim kadarıyla hala geçmiyor.
Hı.
Dernekler şu anda bununla uğraşıyorlar. Fakat şöyle bir şey var. Bir şeyi meslek olarak tanımladığınızda diğer mesleklerden farklarını ortaya koymanız gerekiyor zaten. Yani o yüzden
Evet, şimdi bu noktada ben de zaten madem koçluk ve psikoloji bu kadar iç içe diyorsun, nedir farklar? Bunu anlatmanı isteyeceğim.
psikoloji, psikolog, psikiyatr her neyse karşısına geleni bir sorunlu olarak görür. Ve psikoloji bu sorunu gidermeye çalışır.
Hı hı. Hı
Fakat koçluğun bakış açısında karşınıza gelen kişi tam ve mükemmeldir. Tıkanıklıkları gidermek için bir dış şeye ihtiyacı vardır. O yüzden de kendisiyle farkındalık yaşayarak, yani tabii ki psikolojide de var bu tür şeyler, bütün teknikleri oradan alıyor ama farkındalık yaşayarak ilerletmek yolunda, yani geçmişe ya da engellere takılmak suretiyle değil, sürekli geleceğe ve hedefe odaklayarak bu süreci ele almak vardır koçlukta.
hı. Evet, evet var. Hı hı.
Bana kalırsa zaten davranış bilimlerinin sınırı çok değil 20 seneye kadar kalmayacak. Yani kim psikolog, kim enerjici yok, kim koç, bunların NLP'ci kim? Çünkü bakın yani şeyde psikologlar bugün hani kendilerini geliştirmek isteyenler gidip NLP tekniklerini öğreniyorlar.
Hı.
NLP'ciler koçluk tekniklerini öğreniyor.
Evet, iç içe bir durum var gerçekten.
Koçlar psikoloji eğitimi almaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bu konuda bilgi bir deniz. Yani ne kadarına ulaşırsanız insanlara faydanız o kadar dokunuyor.
Hı hı.